Bugün 1 Ocak. Biz de bu yıla yeni bir rutinle başlamaya karar verdik. Ve sizi de buna dahil etmek istedim. Yeni yıl rutinim. Yeni yıl için yeni rutinim. Böyle olmasını istiyorum artık. Biliyorsunuz ki bazı şeyler iyi gitmiyor falan filan derken artık her şeyi düzenli olarak rayına oturtmak istiyorum. Bu yüzden de artık her gün erken kalkmaya karar verdim. Benim iki farklı rutinim vardı. Ya uyumuyordum geceleri ya da böyle sabah erken kalkıyordum. Ama sabah erken kalkınca her şeyin daha hızlı hallolduğunu ve akşam kendimi daha rahat hissettiğimi düşündüm. O yüzden de böyle yani şu an için bilmiyorum, yine değişebilir. İşte şimdi uyandım, kahvaltı falan hazırladım. Aslında önce Türkçe denemesi çözüp ondan sonra bunu yapacaktım. Ama önemli değil. Bilmiyorum, bunu yine bekletebilirim. Çünkü şu an çok acıkmadığımı düşündüm bir an. Sadece elmaları yiyip ve yeşil çayımı içip de yapabilirim bunu. Öyle bakalım. Size de iyi seyirler. Şimdi bu iki tane denemeyi çözdüm. Kontrol ettim. Daha sonra yanlışlarıma bakacağım. Şimdi bir tane fen ve sosyal çözeceğim. Böyle.
Arkadaşlarım şimdi onların çözdüklerimi göstereyim. İki tane kimya branş denemesi çözdüm. Bunların yanlışlarına hepsine birlikte bakacağım ya. Bugün bütün yanlışlarıma aynı anda bakmaya karar verdim. Onları burada böyle biriktiriyorum bugün çözdüğüm şeyleri. Ve dün şöyle bir şey almıştım. Bugün çok sağlıklı yaşayacağımı kendime söyleyip böyle smoothie'ni bir kere almıştım. Güzel. Bu güzelmiş. İçilir. Ha. Şimdi bunu içeceğim o zaman. Kahvem kalmamış. Dibi kalmış dedi. Kahvenin dibi çok kötü olmuyor mu? Hı? İşte şimdi onları çözdüm. Şimdi bu VIP ben bunu ne yapmışım kız? Heh. Bir dakika. Şimdi bu VIP fiziğin şeylerini çıkarmıştım. Radyoaktivite notlarını. Biraz da buradan izleyeceğim. Neydi? Belli bir yere kadar geldim. Atom modellerini falan. Burada bozunumlar falan var. Alfa beta bozulmalarını falan buradan işleyeceğim. Hem bunlar daha soru çözümü de oluyor. Onları izleyince en azından birazcık daha pekişmiş oluyor bence. Şimdi bunu yapacağım.
Şimdi bu radyoaktiviteyi bitirdim. Bayağı sürdü ya, yine 1,5 saat falan sürdü. Bozulmalar bitti. Bir de arkasında 20 tane falan soru vardı. Onların çözümünü izledim, çözdüm falan. Böyle bu da bitti. Acıktım birazcık. Galiba yemek hazırlayacağım. Ama ne hazırlayacağım bilmiyorum. Evde ne var onu da bilmiyorum. Bakmam lazım. Bu da biraz midem bulandırdı bu içtiğim şey. Bilmiyorum, acıktırdı beni daha çok. Öyle şimdi yemek hazırlayacağım galiba. Bye.
Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür, hasret bana.
Kapılarında hapsettin, seninim al tamam.
Gerek anlasana her defa yanıyorum ama bitmeli. Yaramı sarıp acını dindir.
Şimdi Aydın Organik Kimya'dan işte bu çok karıştırdım dediğim yere bakacağım. Alkinler veya alkenler, ikisinden biri, onların tepkimelerine bakacağım. Böyle hangisi yükselince ne oluyor, alçalınca onlara bakacağım yani. Alkoller indirgenince, yükseltince eldeler meldeler var ya, onlara bakacağım. Onların minik bir özetini çıkaracağım galiba. Çok zor geliyor ve karnım çok ağrıyor. Bugün bunu kaçıncı defa söyledim acaba? Her neyse, karnımın ağrısından <laughs> kimseye şey yok. Kek yaptım. Birazcık Türkçe pop dinledik. Bana çok iyi geliyor. Gerçekten böyle özellikle bir şeyler yaparken falan aşırı motive ediyor ve mutlu ediyor. Bence siz de yapabilirsiniz. Her neyse böyle şimdi ders çalışmaya geçelim. Şimdi orijinalden bu birinci dereceden denklemleri çözdüm. Şu ortadaki bir tane sarı testi çözmedim. Çünkü gerek yok bunları. Çok kolay yani. Ondan onu çözmedim ama diğerlerini çözdüm falan. Ay çok yoruldum. Karnım yine ağrıyor. Bye. Arkadaşlarım şu an saat 11.46 idi, 49 olmuş. Bir saatlik bir kaybım oldu ve o yüzden tek bir şeyim kaldı. Biyolojiden taşımayla ilgili soru çözmem gerekiyordu. Bir de bir daha okumam gerekiyordu. Çünkü birazcık karışık bir konu.
Onları yapmam gerekiyordu ama yapamadım. İşte dediğim gibi bir saatlik bir kaybım oldu. O beni çok yordu. Yani şu an saat 11.30 olmasına rağmen gerçekten çok yoruldum. Yani 11.30'da mola vermiştim. En son matematiği yaptıktan sonra. Belim çok ağrıyor. Bir şey yapmak istemiyorum. Şu an biyoloji yapsam verimsiz olacak. Yani yapmak için yapmış olacağım. Öyle bana çok bir şey katacağını düşünmüyorum. O yüzden şimdi sizi kapatırım. Yarın sabah onu açarım. <laughs> Onu açarım. Onu yaparken size bir gösteririm. Sonra da videoyu kapatırız. Öyle yaparız. Öyle düşündüm şu an. Şimdi soda içiyorum ve uyuyacağım galiba ya. İyi geceler.
Tomorrow.
Arkadaşlarım, artık videoyu kapatmanın vakti geldi gibi. Biyolojiyi de yaptım bu arada. Onu çektim galiba biraz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz falan lütfen aşağı yorum yapmayı unutmayın. Ve lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Umarım çok daha büyürüz ve abone olan, yorum yapan herkese çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.